Merhabalar, İstanbul Gelişim Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümleri ve aşçılık programlarında eğitim vermekteyim. İsmim Elif Zeynep Özer, öğretim görevlisi olarak burada görev yapmaktayım. Gastronomi ve mutfak sanatları aynı zamanda aşçılık programlarında kullandığımız mutfaklardan bir tanesi bu. Diğer iki mutfağımız da yine öğrencilerimizin hizmetine sunulmuş durumda. Onları da kullanıyoruz. Öğrencilerimiz bu mutfaklarda bireysel olarak ürün çıkarabilmekle birlikte ekip çalışmasını çok iyi bir şekilde yürütebilecek, yönetebilecek, planlayabilecek eğitimleri de alıyorlar. Özel sektöre ön hazırlık oluyor bu da. Alınan malzemelerde hiçbir şekilde öğrencilerimizden ücret talep edilmiyor ve pek çok üniversitede de olmayan pahalı, maliyetli ürünleri de okul bünyemizde alıp kullanabiliyoruz rahatlıkla. Bunlar bir istiridye olabilir, bir e, ıstakoz olabilir veya kuzu olabilir, bütün kuzu olabilir. Pek çok ürün skalamız mevcut. Geniş bir yelpazede ürünleri satın alıp bunları öğrencilerimize ürün çıkarma noktasında, yemek pişirme noktasında sunabiliyoruz. Bunun dışında İstanbul'da olmamızın avantajıyla birlikte alanında çok iyi executive, executive şefler, yetkin ve popüler olan executive şefleri okulumuzda ağırlayabiliyoruz. Workshoplar düzenleyebiliyoruz. Eğitim bunlar bu kişilerden eğitim almalarını öğrencilerimizin de sağlayabiliyoruz. Bununla birlikte çok dinamik ve çok yetkin bir akademik kadroya sahibiz. Bunları da web sitemizden hocaların C V'lerine baka-, bakarak da görebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Bunun dışında pek çok okulda etkinlik yapıyoruz gastronomi bağlamında, kulüpler oluşturuyoruz. Bunlarla birlikte hoş geldin, e, şeklinde öğrencilerimize düzenlemiş olduğumuz etkinlikler var, çeşitli sosyal sorumluluk projelerimiz var ve bu düzenlemiş olduğumuz etkinliklerde öğrencilerimiz bireysel olarak kendileri şeflerle, executive şeflerle İstanbul Gelişim Üniversitesi öğrencisi olarak irtibata geçiyorlar ve tüm süreci hem yönetme hem yürütme hem de orada çıkarılan ürünleri kendileri çıkartıp dağıtma gibi işlemleri yapıyorlar. Bunların bir tanesi aşure dağıtımıydı. Tüm aday öğrencilerimizi İstanbul Gelişim Üniversitesi tercih ve tanıtım günlerine davet ediyorum. Aynı zamanda geldiğinizde mutfaklarımızı gezebilme imkanınız da bulunmakta. Çeşitli ekipmanlarımızı görüp, mutfak kapasitemizi görüp kararınızı verebilirsiniz.